Evet aziz Müslümanlar, yaz ayları biliyorsunuz kurak gitmeye devam ediyor. Yağmurlara, rahmete ihtiyacımız var. Evet, yağmur duaları yapıyoruz. Köylerimiz yağmur duaları yapıyor. Rabbim üzerimizden rahmetini esirgemesin. Hayırlı rahmetler nasip eylesin, yağmurlar nasip etsin. Gördüğünüz gibi biz yağmuru rahmet olarak görüyoruz. Allahu Teala bu rahmeti üzerimizden esirgemesin. Tabi dedik ya, köylerde yağmur duaları yapılıyor. Elimizden geldiği kadar katılmaya çalışıyoruz. Orada evet samimi olan kardeşlerimiz var. Oraya gerçekten yağmura ihtiyaç duydukları için gelenler olduğu gibi genel itibariyle, çoğunluk itibariyle yağmura, rahmete ihtiyaç duyulduğu görünmüyor. Yani bizim gördüklerimiz bunlar kesinlikle. Şunları buradan ifade etmek gerekiyor. Yanlışlarımızı düzeltelim. Biz söylemekle mesuluz. Allahu Teala hesap sorar. Üzerimizdeki mazereti atmalıyız. Ve umulur ki o insanlar da, yanlışlarına devam eden insanlar da bu yanlışlarından dönerler. Hakikati görürler. Rahmet nasıl istenir? Ondan sonra aynı şekilde orada neler yapmak lazım? Bunları iyi bilmek lazım. Demek ki o kardeşlerimizin yağmura ihtiyacı yok ki, yani susuz kalmamışlar. Ekinleri olmuş, yiyecekleri olmuş, her şeyi var ki oraya böyle hani gerçekten Allah'a muhtaç bir şekilde gelmiyorlar. Yani öyle düşünmüyorlar yani. Kesinlikle insan her zaman tabii ki Allah'a muhtaçtır. Allahü Teala izin vermediği sürece şu yeryüzünde bir saniye dahi yaşayamıyoruz. Fakat görüntü o yani. Kötü bir görüntü var bizim gördüğümüz. Onun için bunu Rabbim kısa zamanda bu yanlışlardan dönmeyi nasip eylesin. Camilerde önce bir program yapılıyor biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okunuyor, sohbet yapılıyor. Zaten bu sohbet konularında, camideki konularda çok sıkıntıdayız zaten. Bu cuma vaazlarında olsun, diğer vakitlerde olsun millet camiye ezan okunurken giriyor. Orada burada kahvehane köşelerinde, ötede beride konuşurlar. İşte hocalar iki kelam etmiyor diye. Bunu diyenler camiye ezan okunurken girer. Ezanını da ondan sonra ezan okunurken veya da ezandan sonra 3-5 dakika uzattığın zaman da hocam yeter artık derler.
Yani acayip bir durum. Orada bir başka konuşuyor, burada başka bir şey yapıyor yani. Yani Müslümanlar şu anda bu durumda yani. Anlatsan, anlatmasan anlatmadı diyor. Anlatsan uzattı diyor. Veya niye anlattı diyor. Veya niye seni ilgilendirir diyor. Böyle bir durumlar var yani. Rabbim bu yanlışlardan dönmeyi nasip eylesin. Allahü Teala bir şeyler öğrenmek için sohbet yapılacağı zaman genelde cuma günleri daha çok oluyor bu. Diğer vakitlerde de yapıyoruz. İşte cami derslerimiz var. Bunları da yapmaya çalışıyoruz. En azından 20 dakika, en azından işte yarım saat önce camilerde olmamız, o sohbetlerden istifade etmemiz lazım. Orada bulunmamız lazım. O rahmetten, değil mi, istifade etmemiz lazım. Ama yok yani. Ezan okunurken giriyor. Zorla giriyor yani. Allah'ın rızasını kazanmak için gelmiyoruz mu Müslüman kardeşlerim? Şimdi şurada birkaç tane ifade edelim. Biz niye geliyoruz oraya? Rahmet istiyoruz değil mi? Peki şu anda ihtiyacımız yok demek ki. Sularımız akıyor çünkü. Evimizde musluklarımızı açtığımız zaman sularımız akıyor. İşte depolarımızda su dolu. Su ihtiyacımız olsaydı, gerçekten hiç suyumuz olmasaydı, evde içecek suyumuz olmasaydı o cami kadın erkek, çoluk çocuk hepsi dolacaktı. Ama ihtiyacımız olmadığı için o cami dolmadı. Camiye gelmedik. Gelenlerin kimisi gerçekten Allah rızası için duaya geldi. Kimisi orada keşkek yemek için geldi. Veya da orada bulunayım diye geldi. Yani bir niyeti var. Böyle bir durum gösteriyor. Ben insanların niyetlerini bilemem ama yani görüntü bunu göstermektedir. Yani bunu aşmamız lazım kesinlikle. Peki kurban olduğum Rabbim, suyu veren o değil mi? Her şeyi veren, her şeyi yaratan o. Ya Rabbim o suyu çekiverse. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eraeytum in asbaha ma'ukum gavran femen ye'tikum bima'in ma'in. De ki suyunuz çekiliverse. Söyleyin bakalım size kim bir akarsu getirebilir? Size kim bir temiz su verebilir? Allah'tan başka. Hadi bakalım. O size verilen su, Allah'ın sizin için vermiş olduğu o suyu Allah çekip alsa sizden. Evinize akan musluklardan su akmasa, depolarınızda su kalmazsa, evlerinizde su kalmazsa size kim su verecek? İşte Allah'tan istemesini bilmeli. Ondan sonra gelenler de veyahut da işte ya orada bulunan da okunan Kur'an'ı, sohbeti tam böyle istekli dinlemiyor. Zaten öbürleri, gelmeyenler zaten dinlemeye yanaşmıyor. Şimdi Allahu Teala bizden ne yapmamızı istiyor?
Tövbe etmemizi istiyor. Orada şimdi tövbe istiğfar ediyoruz. Günahlarımız var. Önce Allah'a söz veriyoruz. Yani orada yaptığımız yanlışları da dönüyoruz. Allah'a söz veriyoruz. Yani kurtuluş ermemiz lazım. Yani Yüce Rabbimizin dediği gibi. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minune leallekum tuflihun. Ey müminler, hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluş eresiniz. Hep birlikte tövbe edin diyor. Hepiniz beraber edin diyor. Kimisi camide 3-5 tane işte yaşlı var. Çocuklardan, gençlerden zaten yok. 3-5 tane yaşlı var, oraya gelmiş. Gerisi ellerindeki keşkek kaplarıyla veyahut da sofra kurulacak diye bekliyor. Böyle bir şey yok kardeşim. Ya Allah sana su vermese? Sen rahmeti böyle mi bekliyorsun? Allah sana böyle mi? Ondan sonra diyor ki yapılan dualarda niye yağmur yağmıyor? Yüce Allah ne diyor? Hep birlikte Allah'a tövbe edin. Ki o zaman kurtuluşa eresiniz. Allah sizi o zaman o yağmursuzluktan kurtarsın. Rahmetini sizin üzerinize indirsin. Kur'an'ı dinleyin. Okunan Kur'an'ı dinleyin. Ondan sonra Allah size versin. Ama yok, nerede? Yine başka bir ayette ne diyor Yüce Rabbimiz? Rabbinizden bağışlanma dileyin. Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin ki üzerinize yağmuru bol bol göndersin ve kuvvetinize kuvvet katsın. Günah işleyerek Allah'tan yüz çevirmeyin. Evet. Allah'tan bağışlanma dileyin. Gelin kardeşim. Günahınız yok mu? Allah sizi bağışlasın. Hatanızdan dönün. Yaptıklarınızı o yanlışlardan dönün. İsyandan dönün artık. Allah'a yalvarın. Allah'ım bizi affet deyin. Samimiyetle tövbe edin. Allah'ın huzuruna gelin. Niye uzak duruyorsun? Camiden niye uzak duruyorsun? Ezandan niye uzak duruyorsun? Sorduğun zaman Müslümansın. Niye namaz kılmıyorsun? Niye hayya alas salahlar seni camiye getirmiyor? Allah davet ediyor. Allah seni davet ediyor. Ey kulum gel namaza diyor. Haydi namaza haydi. Hayya alel felah diyor. Haydi felaha, kurtuluşa diyor. Niye getirmiyor seni bu? Niye gelmiyorsun? Allah'ım duyuyorum ama, işitiyorum ama itaat etmiyorum mu diyorsun Allahu Teala'ya? Bak, bağışlanma dile diyor. Tövbe et diyor. Allah'a sonra tövbe edin ki üzerinize Allah sizin üzerinize bundan dolayı rahmet versin, yağmur versin, yağmuru indirsin diyor. Sen böyle yapmadıktan sonra diyor ki niye yağmur yağmadı? Niye yağacak? Niye verecek? Sen Allah'a kaç tane adım attın ki? Allah için ne yaptın ki? Allah rızası için hangi mücadeleyi verdin ki?
Ya günah işleyerek Allah'tan yüz çevirmeyin. Hala isyan etmeye, günah işlemeye devam. Değil mi Müslümanlar? Sonra Yüce Allah Kur'an'da buyuruyor ki, bunu her yerde yapıyoruz. Cenazelerde de sıkıntımız var. İşte yağmur dualarında da var. Veya başka yerlerde de. Kur'an okunurken hiçbir saygımız yok bizim kitabımıza. Ya Allah'ın kelamı okunuyor orada Müslüman kardeşim. Yüce Allah Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ guriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitu leallekum turhamun. Sadakallahu azim. Kur'an okunduğu zaman bakın dinleyin diyor. Dinleyin. Dinle diyor ya, Kur'an okunuyor. Dinle dinle. Allah'ın kelamı, Allah'ın kitabından, Allah'ın emirleri okunuyor sana. Allah sana sesleniyor. Dinle diyor. Sus. Konuşma. Allah'ın kelamı okunuyor. Dünya kelamını bırak. Dinle ki sana rahmet olunsun, merhamet edilsin. Bakın, sen bunu yaparsan sana rahmet edilsin, merhamet edilsin. Allahu Teala senin üzerine rahmetini versin. Sen ne yapıyorsun? Konuşmaya devam ediyorsun, değil mi? Allah diyor ki benim kelamım okunuyor. Artık diye bunu dinle, bak okunuyor orada. Bunu dinle, sus, sana rahmet edeyim diyor. Yağmura ne demiştik? Rahmet. Sana yağmur vereyim diyor, yağmur. Sen orada bekliyorsun. Camide hoca bas bas bağırıyor. Vaaz, nasihat ediyor, sohbet ediyor, Kur'an okunuyor. Sen orada oturuyorsun. Neyi bekliyorsun kardeşim? Yağmur gelecek diye bekliyorsun. Ondan sonra diyor ki hocanın da duası kabul olmadı diyor. Ya neremiz doğru ki Müslümanlar? Allah'ım bizi gerçekten bu gafletten uyandırsın. Rabbim kendimize gelebilmeyi nasip eylesin. Rabbimize dönüp gerçek manada Rabbimize iyi bir kul, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de iyi bir ümmet olabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Biz bunu duyurduk. Yapıp yapmamak size kalmış. Yani biz Allah'ın emrini söyledik. İşitip itaat edersiniz. Ya işitmezsiniz yahut da işitirsiniz de reddedersiniz. O size kalmış. İşittik ve itaat ettik diyenlerden olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Hem Allah'a hem peygamberine itaat edenlerden olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin kardeşim. Aslında o yağmur duaları şöyle olmalı.
Herkes o camiyi kadın, erkek, çoluk çocuk doldurmalı. O camiler taşmalı. Hiçbir kimse kalmadan suya ihtiyacımız olduğunu, yağmura ihtiyacımız olduğunu gösterip herkesin o camide o sohbete, o nasihata, o Kur'an'ı dinlemeye gelmelidir. Ondan sonra hani o keşkek kazanları var ya, buradan hem bir ders almış olun, oradan köyün yetkilileri hangi köyde yapılırsa yapılsın, o keşkek kazanlarını açmayın kardeşim. Millet namazını kılıp oraya gelene kadar o keşkek kazanlarını açmayın. Pikniklerde, şeylerde, bazı yerlerde işte oraya gelmiş olan bazı işte başkanlar, kimler ne varsa o kazanları, yaptığınız keşkek kazanlarını dua ile açıyorsunuz. Yağmur duasında da öyle yapın. Gelsin hoca, o keşkek kazanının yanına gelsin, bir dua etsin, ondan sonra o kazanı açın, ondan sonra yemek dağıtılmaya başlasın. Samimiyetimizi, doğruluğumuzu, dürüstlüğümüzü gösterelim kardeşim, yani yapalım bunu yani. Bu yanlışlardan dönmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin Müslüman kardeşlerim. İşte dediğimiz gibi Allah'ın kelamı okunduğu zaman susalım. Mezarlıklarda da böyle. Kur'an okunuyor, orada adam sigara içiyor. Sigara içiyor ya. Ya sen bu kadar mı saygısız oldun ya? Kur'an okunuyor, orada lak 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 sohbet ediyor. Hayvan alıyor, hayvan satıyor. Hala dedikodu ediyor. Ya sen gömül, az önce birini defnettin, belki sen olabilirdin kardeşim. Hiç mi ibret almıyorsun oradan? Hala konuşuyor. Taziyeye gidiyorsun, Kur'an okunuyor, orada da konuşuyor. Allah'a bu kadar mı saygısız olduk kardeşim? Biz uyardık kardeşim. İster yapın, ister yapmayın. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Allahü Teala'nın kitabını okuyan, anlayan, yaşayan kullarından olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kur'an okunduğu zaman susup dinleyip Rabbimizin rahmetine, Rabbimizin merhametine nail olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.